Evet arkadaşlar, şu anda Bucakkışla'ya doğru yola çıktık inşallah. Abi hani Akdeniz'in Toroslarından falan bahsediyorlar ya. Ulan Karaman'ın Torosları bir başka be. Bucakkışla'nın Torosları işte. At kendini aşağıya. <laughs> Şuna bak, adamlar yapmış. Dört dörtlük yol. Gel bir de durmuşken suyumuzu içelim. Sonra ver elini Bucakkışla. Oh, buz gibi buz. Şimdi bizim deli kardeş çıkıyor arkadaşlar da yukarıdan çekim yapacak. Bakalım. Aman ha, dikkatli ol ha.
Çok güzel manzara. Görmüş olduğunuz gibi. Kusura kalmayın. Tırmanacağım derken nefessiz kaldım biraz.
Bu arada ben de şuradan, vallahi arkadaşlar bilemeyeceğim ki burası Afgan mı? Herhalde Afgan gibime geliyor yani. Yayınlayacağım ben bunu da yalancı da pek çıkmak istemiyorum. Şuna baksana ya, aa ne? Ha? Evet evet, çok geniş. Harika. Şimdi bunun bir gidişi var Göksel, bir de geri gelişi var. Bakalım burayı nasıl çıkacağız geri. Aa ne harika manzaraya bak ya. Ama mükemmel manzarası var. Şu anda Bucakkışla'dayız. Bugün cuma arkadaşlar, cumaya yetişmemiz lazım. Hemen şu anda şurada bir cami var Göksel. Var, cumamıza yetişelim de gideceğimiz yere kalırsa kalsın değil mi? Selamun aleyküm. Yoldan geldik de daha kaçırmadık değil mi cumayı? Tamam. Allah. Ha? Tamam ben. Karaman'dan geliyoruz. Göcer köyünden. Hı hı. Gezmeye geldik. Biraz çekime falan görüyoruz dayı buraya da. Karaman'ın köyleriyle ilgili çekim.
Ne arıyorsun? Allah iyilik sağlık versin. İyi binlerce şükür elhamdülillah. Çalışırız. Gerçek numara. Çömüldük gene gitti geldi herhalde. Gitti geldi. Gelmedi.
Allah hayırlı günler abi.
Evet arkadaşlar, şu anda Bucakkışla'yı da bırakıp gidiyoruz. Elveda Bucakkışla. Şurada bir çekim yaptım ben. Eski yol durumundayken. Yol şurada ha. Şu yol. Hatta burada ben bir de çekim yaptım. Neyse onu da buraya katarım, araya karıştırırım. Bu yol yeni yolun eski hali. Görmüş olduğunuz gibi yeni yol biraz daha ilerisinde yapılmış durumda. Göksu'yu, Bıçakçı Köprüsü müydü Göksel? Bıçakçı Köprüsü bura. Adını aldığı gibi arkadaşlar. Buyurun Göksu. Bu görmüş olduğunuz güzel manzaralar da kardeşimin objektifinden. Şöyle biraz izleyelim arkadaşlar. Burası da Kurucabel, yani Bucakkışla'dan Kurucabel'e giden yol üzeri arkadaşlar. Dağın üzerinden çekim bu. Harika manzarası var Göksu'nun. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.